Merhabalar. Bugün e, sizlerle Okey yüz bir Plus için hediye çip nasıl kazanılır onu göstereceğim. Bana gelen bildirimde e, günlük egzersiz süreni tamamladın, on bin çip hediye dedi. Tıkladım ona. Buna bağlandıktan sonra açılsın mı diye bir uyarı geldi. Bunu kopyalıyorum. Bir dakika. Buradan kopyalıyorum bu linki. Ondan sonra e, aç diyorum, evet. Şu an on bin çipim geldi. Ama bunu siz de alıp e, tekrar şöyle bunu da kaydedelim. Bunu daha sonradan e, yapıştırarak buraya aynı bu şekilde bir bağlantı alacaksınız. Bu bağlantıyı kopyalıyorum ben. Burada neden yüz bir plus dedi? Evet, bu bağlantıyı kopyaladım. Ve bunu daha sonra arkadaşlarıma e, Facebook, Messenger, WhatsApp, B I P tarzı uygulamalarla paylaşıyorum. Paylaştıkça size de on bin çip geliyor arkadaşlar. Bunu unutmayalım. Videoda zaten e, paylaşacağım, görürsünüz. Takip etmeyi unutmayın kanalımı. Bundan sonra devamlı çip paylaşmaya devam edeceğim ben de sizlere. Hoşça kalın. Bol şanslar.